Herkese merhaba. Rasyonel fonksiyonların integrallerini almaya devam ediyoruz. Bu videoda da iki tane örneğimiz olacak. Örneklerimize başlayalım. Çözüm yazmamışız. Şöyle çözüme başlayalım arkadaşlar. Şimdi bana verilen rasyonel fonksiyona bakıyorum. Bu bir has kesir mi? Önce kendime bu soruyu soruyorum. Bu bir has kesir değil. Neden? Payın derecesi, paydanın derecesi birbirine eşit. O zaman ne yapmam lazım? Öncelikle bir polinom bölmesi yapmam lazım. Hemen polinom bölmemi hazırlayayım. X artı 1. Kaçla çarpacağım? 1 ile çarpacağım. X küp, x kare, x 1. Tabi artı yazacak. Ben bunu eksiyle çarpıp toplayacağım için şöyle yazayım artık. Bunları birbirinden çıkardım. Eksi x kare. Sonra ne geldi? 3x'ten x'i çıkardım. Artı 2x. 3'ten de 1'i çıkardım. Artı 2 oldu. Derece artık burası 3, burası 2 olduğu için polinom bölmem bitti. Ben buradaki polinomu nasıl yazabilmişim ona bakalım. Aşağıda x küp artı x kare artı x artı 1 eşittir. Şimdi artı şöyle yazacağız. Payda hatırlayacağınız üzere değişmiyor. Şimdi burada bununla neyi çarpmışım? Bununla 1'i çarpmışım. Dolayısıyla biz 1'i buraya yazmak zorundayız. Kalanı da pay kısmına yazıyoruz. Eksi x kare artı 2x artı 2 şeklinde. Biraz daha kenara alalım. Şimdi artık integral hesabı yapacağız. Buranın integralini almak kolay kaldı burası. Burayı biraz daha inceleyelim. Şöyle yapabiliriz. Güzel olur. Burası dx. Burası şöyle parantez açalım. Dx. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bahsedelim bundan. Burası bir polinom. Burası da artık bir has kesir. Bir polinom ve bir has kesirin toplamı. Şuranın integrali kolay zaten. Sadece buraya bakmam lazım. Şimdi burayı biraz daha inceleyecek olursak. Öncelikle yapmam gereken şey aşağıyı paranteze alabiliyor muyum? Şimdi şu kenarda yapalım. <clears throat> Şimdi x küp artı x kare artı x artı 1.
<laughs> Çok pardon. Şimdi bu ilk iki terimi ve son iki terimi gruplandırdım. Burayı x kare parantezine alırsam x artı 1 geldi. En sonda da zaten x artı 1 var. Artık bunlar ortak. Dolayısıyla x artı 1 parantezinde x kare artı 1 geldi. Güzel. Çarpanlarını ayırabildim. Bazen daha çok uğraştırıyor bu çarpanları ayırma. Ama burada kolaylıkla kendini bıraktım. Şimdi biz bu vatandaşı nasıl yazabiliriz? Önce gördüğünüz gibi şuradan kök var. Eksi 1 sıfırlıyor. Burada kök yok. Diskriminant sıfırdan küçük. Bu diskriminant sıfırdan küçükse onu farklı yazıyordum. Unutmayın. A bölü birinci vatandaşı yazalım. X artı 1 çarpı artık x kare artı 1 yazacağım buraya. Fakat yukarıya ne yazıyordum? Bx artı c şeklinde yazıyorum. Şimdi geldik burada A'yı, B'yi, C'yi bulmaya. Burayı x kare artı 1 ile çarpıyorum. Burayı x artı 1 ile çarpıyorum. Dolayısıyla artık paydaları yazmıyorum. Eksi x kare artı 2x artı 2 eşittir a çarpı x kare artı 1 artı b çarpı x artı 1 oldu. Burada değer verebiliriz. Kaç değer vereceğiz? 3 kere değer vereceğiz. Neden? 3 tane bilinmeyen var. Şimdi yana yapsaydık daha iyiydi aslında. Bunları ölçekleyeyim ben. Çünkü bu integral biraz uzun gelebilir. O yüzden yerden tasarruf edelim. Şimdi ilk baş ne yazıyorum? Şurayı sıfırlayayım. Bu arada bunu yanlış yazmış. Bx artı c olacak. El alışkanlığı direkt öyle yazılmış. Burası x artı 1. Heh. Şimdi önce x eşittir eksi 1 ise x yerine eksi 1 yazarsak ne olacak ona bakalım. Buradan ne gelecek? Şu 2 ile eksi 2 gidecek birbirine, eksi 1. Bunun başında da artı oldu değil mi? Eksi 1'in karesi artı 1, başında da eksi 1 var. Eksi 1 eşittir. Şurası zaten eksi 1 yazdığım için gitti. Burada kaldı eksi 1'in karesi 1, 2a. Ha, buradan a'yı çekebildim. A dediğim şey eksi 1 bölü 2 oldu. Güzel. Şimdi başka değerler yazmam lazım. Kolay değerler yazayım. Aslında burada çarparak da eşitleyebilirdiniz ama bu yöntem benim daha kolayıma geliyor. Tabi her yöntem her durumda işe yaramayabilir. X yerine 0 yazarsam sol taraf 2 oldu. Eşittir a artı c. A dediğim şey eksi 1 bölü 2 idi. Karşıya atarsak c dediğimiz şey 5 bölü 2 bulundu.
En son bir de x yerine 1 yazalım. 1 yazarsak 4, 1 çıkardım 3 eşittir 2a, x yerine 1 yazdık. B artı c çarpı 2 oldu. Buradan bunu çekersek ne gelecek? Burası eksi 1, karşıya attım 4. B artı c. Şunu dağıtırsam 2b artı 2c. C dediğim şey 5 bölü 2. Burası da 5. Bunu karşıya attım. Eksi 1. B dediğim şey de eksi 1 bölü 2 bulundu. Güzel, hepsini çıkarabildik. Şimdi bizim şöyle alalım. Şuradaki integrali hesaplamak istiyorduk. Buradaki integral. Bunları silelim. Alırım. Şimdi bu integral için de şurayı hesaplamak kolay birinci kısmı. İkinci kısmı kesirlere ayırdık. Onu da yazalım. Şöyle alalım. Şurada gördüğünüz gibi daha basit, daha sade has kesirlerin toplamı şeklinde yazdıydık. Şurada çarpı olmayacak arkadaşlar, artı olacak. Yanlış yazılmış. Burada A'yı, B'yi, C'yi bulduk. Yerine yazalım. A dediğimiz şey eksi 1 bölü 2. B ve C dediğimiz şey Bx artı C şeklinde yazdıydık. Dolayısıyla burası ne olacak? Eksi 1 bölü 2x eksi artı 5 bölü 2. Güzel. Şimdi sağ taraftaki integrali hesapladığım anda sorumuz bitmiş olacak. Şurasının integrali kolay. Şuranın integrali kolay. Zaten ln bir tek şurada belki zorlanabiliriz. Onu da yapmak zor olmasa gerek. Şimdi eşittir dedim. Hesaplamaya başlayayım. Buranın integrali x geldi. Eksi 1 bölü 2'yi başa attım. 1 bölü x artı 1 ln x artı 1. Şimdi buradan eksi 1 bölü 2'yi bunun başına atalım. Daha sade gözüksün. Şimdi buraya integrali koyuyorum. Eksi 1 bölü 2'yi başa atarsam x eksi 5 geldi. Bölü x kare artı 1 çarpı dx. Şimdi en son artı c'yi ekleyeceğim. Buralara artı c eklemedim o yüzden. <clears throat> Bu integrali hesaplarsak olay bitecek. Peki bu integrali nasıl hesaplayacağız? Şimdi bunu şöyle yazmamız lazım arkadaşlar. Buradaki şu eksi 5 var ya, bunu ayıracaksın. Nasıl ayıracaksın? Şöyle. X eksi 5 diye. Çarpı dx. Bu şekilde yazdık. Şimdi burayı hesaplamak kolay. Arctanjant. Burayı da hesaplayabiliriz sanki. Sanki altın türevi yukarıda, öyle değil mi?
Eşittir x eksi 1 bölü 2 çarpı ln x artı 1 eksi 1 bölü 2 parantezinde arkadaşlar burası ne olacak? Ln x kare artı 1 bölü 2 olacak. Neden? Değişken değişimi yapalım hemen. Kolay göremeyen arkadaşlarımız için. Şu integrali şurada çözeceğim, sonra sileceğim. İntegral x bölü x kare artı 1 dx. Aşağıya u dedim. X kare artı 1'e u dedim. 2x dx dediğim şey du oldu. Dolayısıyla yukarıda aslında tabii şurada dx'e dağıtmanız lazım. Ya da şurada. X dx dediğimiz şey du bölü 2 oldu. Aşağısı u idi. Yani bu integral du bölü 2u'ya eşit. Bunun da sonucu 1 bölü 2 ln u. U gördüğüm yere tekrardan dönüşümü geriye yazmam gerekiyor. Dolayısıyla buradaki kısmın sonucu 1 bölü 2 çarpı ln mutlak değer c x kare artı 1 olmuş oldu. Şimdi ikinci kısma gelelim. İkinci kısım için yine kenarda yapalım. Ondan sonra sileceğim. İkinci kısım için ya direkt arktanjant diyebilirsiniz. Yani bunu söyleyebiliriz direkt kolayca. Veya başka bir yöntemde yapabilirsiniz. Aslında biz birinci kısım için yaptık. Bir dakika. Birinci kısım için yaptık. İkinci kısımda aslında 5 çarpı arktanjant gelecek, değil mi? Yani çok şey yok herhalde. Aynen. İkinci kısımda eksi 5 çarpı şu integrali zaten biliyorum arkadaşlar. 1 artı x kare. Hani burada yine şunu yapabilirsiniz. X eşittir tanjant theta dönüşümü yapabilirsiniz. Hatta biz yapalım. Video bir dakika uzasın, problem değil. Dx dediğimiz şey sekant kare theta d theta olur. Burada şu integrali hesaplayalım. Yukarıya ne yazacağım? Sekant kare theta d theta. Aşağıya ne yazacağım? 1 artı x kare yerine tanjant kare theta yazdım. 1 artı tanjant kare ne oldu? Sekant kare theta oldu. Dolayısıyla bu integrali hesaplarsam şunlar gitti. Theta geldi. Theta dediğim şey neydi? Arktanjant x idi. Arktanjant x, kapattım parantezi, artı c'yi yazdım. En son bir kere daha toparlayacak olursak cevabımızı <clears throat> x eksi, tabi buradaki ln'leri toplayabilirsiniz. Ben biraz açık bıraktım.
1 bölü 4 ln x kare artı 1. Buna bunu çarparsam artı 5 bölü 2 arktanjant x artı c şeklinde oldu. Dediğim gibi işte buradaki eksi 1 bölü 2'yi ln üstüne atarsınız. Buradaki eksi 1 bölü 4 ln üstüne atarsınız. Arada artı işareti oldu. Ln yani logaritmanın toplama özelliğinden işte ya da çıkarma işlemi özelliğinden bunları bölebilirsiniz. Çarpabilirsiniz. Ama biz bu şekilde bırakacağız. Evet, birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da hemen bakmam gereken şey bu bir has kesir mi? Has kesir değil. Neden has kesir değil? Yukarının derecesi aşağının derecesinden daha büyük. Dolayısıyla ilk baş ne yapmam gerekiyor benim? Polinom bölmesi yapmam gerekiyor. X üzeri 4 eksi x küp eksi x artı 1 bölü x küp eksi x kare. Ne ile çarpmam lazım? X ile çarpmam lazım. X üzeri 4 eksi x küp. Çıkarma yerine toplama yapıyorum. Eksi ile çarpıp bu aşağı indi. Eksi x artı 1 geldi. Derece gördüğünüz gibi arkadaşlar artık daha küçük kaldı. Dolayısıyla ben bölme işlemimi burada bırakıyorum. Yani bakalım şimdi kopyalayacak mı? Buradaki vatandaş güzel. Aşağıya silebiliriz artık. Eşittir. Nasıl yazabiliyormuşum? Payda aynı kalmak üzere. Buraya x diyeceğim. Şuraya da şuradaki arkadaşı yaz. X kare x eksi x artı 1. Demek ki buradaki has olmayan kesiri bir polinom ve bir has kesirin toplamı şeklinde yazdım. Dolayısıyla buradaki benim integralim neye eşit oldu? Onu yazalım. Buradaki integral eşittir. İntegral açtım. Şu ikisinin toplamı olacak. X artı eksi x artı 1 bölü x küp eksi x kare hepsine dx ekledim. Şimdi arkadaşlar bunu çözmemiz gerekiyor. Bunu çözebilmek için gördüğünüz gibi şu polinom kısmının integrali kolay. Şuranın integrali lazım bize. Şimdi bunu çarpanları ayırmadan önce ilk baş bakmamız gereken şey kolay bir değişken değişimi var mı? Burada kolay bir değişken değişimi gözükmüyor. Gelin bunu daha basit has kesirlerin toplamı şeklinde yazmaya. Altını Yıldız atalım. Şura ile uğraşıyorum şimdilik. Eksi x artı 1 bölü, şimdi aşağıya x kare parantezini alabilirim. X kare parantezinde x eksi 1 oldu. Bakıyorum ikinci dereceden bir çarpan var. Bir de birinci dereceden çarpan var. Bunların ikisinin de reel kökü var. Dolayısıyla bunu nasıl yazacağım? A bölü x artı b bölü x kare artı c bölü, artık şunun kareye kadar yazdım. X eksi 1 geldi. Şimdi yapmam gereken şey payda eşitlemek. Burayı x çarpı x eksi 1 ile, burayı x eksi 1 ile, burayı ise x kare ile çarpıyorum. Öyle ise diyelim. Eksi x artı 1 eşit. Şimdi a çarpı x çarpı x eksi. Şurada gözüme şimdi geldi. Şurada sorumuz eksi, şurayı artı yapmışız arkadaşlar. Ben de diyorum gariplik var. Burası eksi olacak. Yani şurası da eksi olacak. Onları düzeltelim hemen. Yanlış oldu. Şurada da eksi. Burayı düzeltmesini yaptık. Artı yazmışız yanlışlıkla. Evet. Sorumuzu düzelttikten sonra devam edelim. Sağ kısımda zaten bir şey değişmedi. Artı. Şimdi bu eşitliği yazdıktan sonra değer verelim. X yerine önce 0 yazalım. X yerine 0 yazarsak burası eksi 1 eşittir. 0 yazarsak burası gitti, burası gitti. Sadece burası kaldı. Orta kısım kaldı. Eksi 1 eşittir eksi b. Buradan b'yi 1 olarak buldum. X yerine 1 yazarsak eksi 2 eşittir. Burası gitti, burası gitti. C geldi. C eşittir. Eksi 2 bulduk. Güzel. Şimdi burada ekstradan bir değer daha yazacağız. Bütün kökleri kullandık. Dolayısıyla büyük bir şey yazmamaya gayret gösterelim.
Ne yazalım? Eksi 1 yazalım değil mi? 0, 1. Yani bunu da yazsaydım bir dahakine 2 yazardım. Eksi 1 yazarsam burası artı 1 oldu, sıfırladı. 0 eşittir. Burası eksi 2 geldi. Kim yazsaydık? Neyse eksi 1 yazalım. Eksi 2 geldi. 2a artı eksi 1 yazarsam eksi 2b. Eksi 1 yazarsam artı c oldu. Ben B'yi C'yi buldum. Buradan A'yı çekebilirim. Şimdi şöyle bir işlem yapalım hemen. 2b eksi c eşittir 2a. B burası 2 oldu. C yerine eksi 2 yazdım. A da bir dakika. 2a eşittir 2b eksi c. 2b dediğimiz 2 oldu. Eksi c dediğimiz artı 2 geldi. A da buradan 2 bulundu. Bir daha kontrol edelim. Şimdi yanlış mı yazdık? X yerine bir 2 yazalım bakalım. Yazarsam eksi 3 eşittir 2a artı b artı 4c. B'yi 1 bulduyduk. C'yi eksi 2 bulduk. Burası eksi 8. 1'den eksi 8 çıktı. Eksi 7 karşıya attım. 7'den 3 çıktı. 4 eşittir 2a. A eşittir 2. Güzel, doğru bulmuş. Şimdi A'yı, B'yi, C'yi hepsini bulduk. Dolayısıyla şu integrali artık yazabilirim. Şöyle başlayalım. Daha şekil olsun. Şimdi soldaki integrali hesaplamak istiyorduk. Soldaki integral buna eşit. Şimdi biz şuradaki ifadeyi daha değişik şekilde yazdıydık. Yukarıda olduğu gibi şu 3 tane has kesirin toplamı şeklinde yazdıydık. Dolayısıyla bunu da oraya alalım. Evet, çılgınca aldı. Buraya kopyalarsam olur mu? Evet, olmadı. Biz bunu yazalım. A bölü x artı b bölü x kare artı c bölü x eksi 1 şeklinde idi. Ben A'yı B, C'yi buldum. Hemen yerine yazayım. A dediğimiz şey 2 geldi. Buraya 2 yazdım. B dediğimiz şey eksi 1'di. Artı 1'di. Buraya 1 yazdım. C dediğimiz şey de eksi 2 idi. Güzel. Şimdi şöyle parantezimizi alalım. Bundan sonra şu artı 1 değil mi?
Yazdığımızı okuyamıyoruz. Bundan sonra integrali hesaplamak kaldı. Artık bunları hesaplamak kolay. Öyle değil mi? Şuranın integrali x kare bölü 2 artı buranın integrali 2 çarpı ln mutlak değeri x artı buranın integralini artık şöyle düşünebilirsiniz. 1 bölü x kare dx x üzeri eksi 2 dx şeklinde. Burası da 1 bölü x yapıyor arkadaşlar. En son burası da eksi 2 çarpı ln x eksi 1 artı c şeklinde bizim integralimizin sonucu alalım bulunur. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, rasyonel fonksiyonların integrallerini bir özetleyecek olursak bize bir rasyonel fonksiyon veriliyor. Bunun has kesir olup olmamasına bakıyorum. Has kesir değil ise bu şekilde bir polinom ve has kesirin toplamı şeklinde yazıyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem polinomun integralini almak zaten çok basit. Şuradaki has kesiri paydadaki çarpana göre daha basit has kesirlerin toplamı şeklinde yazabiliyor muyum? Ona bakıyorum ki yazabiliyoruz. Buradan işte o hamallık kısmı A'yı, B'yi, C'yi bulmak. Bundan sonra yaptıktan sonra burası zaten basit integraller şekline, basit fonksiyonların integralleri şekline dönüşüyor. Oradan da zaten daha önceden bildiğimiz integrasyon teknikleriyle bu integralleri hesaplıyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.